Çocuklar, sizlerle birlikte bugün uzunluk ölçüleri problemlerini birlikte çözelim. 8 tane problemimiz var. Onları şimdi sizlerle birlikte çözüyoruz. Siz de matematik defterlerinizi hazır ediniz. Problemleri yazınız ve benle birlikte çözümlerini yapınız. İlk sorumuz, Kral Şakir'in boyunun uzunluğu 35 santim. Kardeşi Canan Kral Şakir'den 10 santim kısadır. Remzi'nin boyunun uzunluğu ise Kral Şakir'den babası yani 5 santim daha uzundur. Üçünün boy uzunluğu toplamı kaç metredir? Önce verilen değeri bulalım. Kral Şakir 35 santim. Verilen değerimiz bu. Canan'ı bulmak için biz 35 santimden kısa dediği için 10 santimi çıkarıyoruz. 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25 santim Canan'ın boyunu yazdık. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi babası Remzi'nin boyunu bulmak için 35 ile 5'i topluyoruz. 35 aklımda. 5, 36, 37, 38, 39, 40 santim Remzi'nin boyu. Şimdi 3 değeri ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Tabii ki toplamamız gerekiyor. Çünkü burada demiş ki üçünün boy uzunluğu toplamını soruyor bize. Üçünün boy uzunluğu toplamı ama santimetre cinsinden sormayacak. Evet, 5, 5 daha 10, elde var 1. 1 onluk buraya gitti. Şimdi 4, 3 daha 7, 2 daha 9, 1 daha 10. Yani 100 santim üçünün boy uzunluğu toplamı. 1 metre 100 santim olduğuna göre 1 metre üçünün boy uzunluğu toplamı. Bu şekilde matematik defterlerimize yazıyoruz. İkinci soruya geçtiğimizde Kukuli'nin diktiği muz fidanının uzunluğu 42 santimdir. Muz fidanının boyu her gün 4 santim uzamaktadır. Kukuli muz fidanını diktikten bir hafta sonra muz fidanının uzunluğu kaç santim ölçülmüştür? Şimdi 7 tane 4. Bir hafta 7 gündü. 7 tane 4 sayıyoruz. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28 santim bir haftada uzar. Lütfen bu değerleri siz de benle birlikte yazınız. 42 santim muz fidanının boyuydu. 28 santim bir haftada uzadı. Yani toplama işlemi yapıyoruz. 8, 2 daha 10. 10'un eldesi buraya geçer. Yani 4, 2 daha 6, 1 daha 7, 70 santim olarak ölçülmüştür.
Devam edelim 3. sorumuza. Erdem çalışma masasının uzunluğunu 7 karış 8 parmak uzunluğunda ölçmüştür. Erdem'in bir karışı 10 santim. Bir parmağının uzunluğu 2 santim ise çalışma masasının uzunluğu kaç santimetredir? Verilenlere bir bakalım. 7 karış 8 parmak verilmiş. 1 karış 10 ise 7 tane 10 70 santim. 8 tane 2 16 santim parmak uzunluğu. Yani 70 santim karışı 16. Bitti mi işlemimiz? Hayır. 70 ile biz 16'yı ne yapmamız lazım? Tabii ki toplamamız lazım. 86 santim masanın uzunluğu. Bu değerleri yazarak çözümleri yapmanızı istiyorum. Benle birlikte yapınız. Dördüncü soru, Bob Usta'nın yapmış olduğu binanın yüksekliği 24 metredir. Bina 8 katlı olduğuna göre her katın yüksekliği kaç metredir? Yani toplam bütün bina 24, 24'ün içinde kaç tane 8 var diyor bize. 8'er 8'er 24'e kadar sayalım. 8, 16, 24. 3 tane 8 var bakın ama işlem bitmiyor. Biz ne yapıyoruz asıl? 3 ile 8'i çarpıp kontrol ediyoruz. 24 ve kalan 0 ve 3'ün yanına metre her katın yüksekliği diye yazıyoruz. Beşinci soru, Fil Necati 5 tane dürümü aralarda boşluk olmadan uçlarından birleştirdikten sonra yiyor. Bir dürümün uzunluğu 8 santim. Yani 8 tane 5'i soruyor. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 santim dürüm yemiştir. Böyle yazınız siz de. Altıncı soru. Uyuz Tanju'nun aldığı fındıklı gofretin uzunluğu 12 santim. Kakaolu gofret fındıklı gofretten 6 santim daha uzun. Tanju ikişer tane fındıklı ve kakaolu gofret yerse, ikişer tane yemiş. 2 tane 12 kakao, evet, 12'den 6 ile toplayıp önce kakaolu gofretin uzunluğunu bulalım. 12 artı 6 18 santim. Kakaolu gofretin uzunluğu. Şimdi fındıklı gofretimizi biliyoruz. 2 fındıklı gofret 24 santim. 2 kakaolu gofret 36 santim. Ne yapıyoruz? Topluyoruz. Şimdi 6 4 daha 10 eder. Eldesini hemen onlar basamağına koydum. Onlar basamağı elde var 1. Ve toplarsak 3 2 daha 5, 1 de elde 6, 60 santim gofret yemiş olur.
Evet, 7. soru. Koca ayının bir adımı Maşa'nın 5 adımına eşit. Koca ayı evin salonundan mutfağa 9 adımda gidiyor. Maşa kaç adımda gider? 9 tane 5. Maşa daha çok adım atması lazım. Ayakları küçük. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 adımda gidebilir Maşa. Evet, 8. soruya geldiğimizde mandalina'nın boyu 58 santimdir. Kaptan Pengu'nun boyunun uzunluğu ise mandalina'nın boyunun uzunluğundan 19 santim daha kısadır. İkisinin boy uzunluklarının toplamı 1 metreden kaç santimetre daha azdır? Mandalina'nın boyu 35 santim. Kaptan Pengu'nun boyu 58'den 19'u ne yapacağız? Kısa dediği için çıkaracağız. 8'den 9 çıkmaz. 8 komşusu onbaşıya gidiyor. Onbaşıda hep onluklar var. Bir onluk verdi, 4 onluk kaldı. 8, 10 tane aldığı için 18 tane birliği oldu. 18'den 9 çıktı. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9 yani 39 santim Kaptan Pengu'nun boyu. Şimdi 58'den 39'u çıkaracağız. 58 ile 39'u toplayacağız. İkisinin boyunun uzunluğunu bulmak için 9, 8 daha 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Elde var bir onluk. 5, 3 daha 8, 1 de onluk. 9, 97 santim ikisinin boy uzunlukları toplamı. 100'den 97 çıkaracağız. Şimdi burası önemli. 0 onluk yok. Komşuya gitti onbaşı ama onbaşı bende de onluk kalmadı dedi. Onbaşı yüzbaşıya gitti. Yani yüzbaşı da bir yüzlük verdi. 10 tane onluğu oldu onbaşının. 10 tane onluğundan bir tanesini verdi. 9 onluğu kaldı. Ve 10 birliği oldu. Şimdi çıkarma işlemini yapabiliriz. 10'dan 7 çıktı. O 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Yani 3 santim daha azdır. Çocuklar, bu sorunun cevabı da böyle. Soruları cevaplamış olduk. Kontrollerinizi yapınız. Lütfen videoyu sonuna kadar inşallah izlemiş olursunuz. Olur da video içinde hatalarım da varsa beni uyarmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.